Şimdi Ayla'nın bir e, eşi vardı. O eşiyle problemleri oldu. İşte kayınbiraderinin e, eşiyle bir beraberlik yaşadı ama bu arada Ayla'nın hayatında o dönem itibariyle kim, adı neydi? Bir Burak diye bir birisi daha var.
Burak.
Şimdi e, Özlem'in bir iddiası da e, aslında babası da e, eski eşinden değil de Burak'la ilgili senin de şüphen var değil mi? Ayla'nın yanındaki Burak'la.
Benim ikisinde var. Çünkü beni oyalayan Engin oldu.
Engin ilk eşi ama Burak'la ilgili de var.
Evet efendim. O da tabii ki onlar ona söylemiştir diyorum ben öyle.
Özlem, sen Ayla'nın hayatındaki bu Burak isimli kişiden niye şüpheleniyorsun? Yani Damla ile ne alakası var bunun?
Tanıyorum ve onunla ilgili bir duyum aldım. Bu on üç yaşında bir çocuk kaçırmış ve fidye almış.
Hmm.
Emniyette öğrendim ben bunu.
Daha öncesinde.
Evet, cezaevinde yatmış. on üç yaşındaki çocuğu daha kaldırıyor. üç dört gün saklıyor ve fidye alıyor ailesinde.
Özlem, sana emniyette bunu niye söylesinler ve sen niye Burak'la ilgili araştırma mı yaptın?
Evet, yapıyorum.
Neden?
Yapıyorum. Herkesle ilgili yapıyorum. Damla'yı bulmak istiyorum. Damla'yı gördüm ben. Selim Özdağcı vardı. Bugün arkadaşlar sanırım görüştüler.
Ama sana kimse e, Burak cezaevine girmiş mi peki bu yüzden?
Girmiş.
E, sana hiç kimse, şimdi el, ben de gitsem emniyete elimi kolumu sallayarak desem ki Hasan Kocabey ile ilgili bilgi almak istiyorum desem kimse bana bilgi vermez.
Hı hı. Evet. E, e, bu, e, bu benim çalışmalarım biliyor.
Sana niye veriyorlar bilgi?
Çödem'e gitmemi söyledi. Çocuk araştırma incelemeye.
Çalışmalarını, sen çalışma mı yapıyorsun bu konuda?
Evet. Evet, Buca Emniyetinde ben çalışmalar yaptım. Bayağı gittim oraya sürekli.
Damla ile ilgili.
Damla ile ilgili de daha önce ben çalışmalar yaptım Buca karakolunda. Çocuk kaçırılıyor de, dediğimi söyledim.
Özlem, madem sen böyle bir bilgi erişimin var, madem o gün Damla'ya kimlikle ilgili bir problem yaşadılar orada, gidip sorsaydın, e, o zaman onu da öğrenseydin.
Evet. Evet var.
Damla'yı getirdiniz mi, sahte kimlikle mi yakalandı, bunu sordun mu orada?
Şöyle anlatayım ben olayı. Benim şöyle diyeyim. Benim kendi babam bana on altı yıl istismarda bulundu. Kendi babamı ben cezaevine attırdım. Üvey kızına da yapıyordu. otuz bir sene ceza aldı. Ben hassasım. O an yakınlaşamadığım için Damla'nın gözüne bakamadım. Gözüne baksam görürüm. Bak Damla'yı arıyorum. Mesajla vurguluyorum.
Hmm.
Göz göze gelseniz, yakınlaşsanız görebileceğim. Saçları da siyah, o zaman sarıydı. Selim yanımdaydı benim. Ben direkt adama kilitlendim. Adamın konuşmasına, adamı dövmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hassas noktam benim çünkü. Selim tuttu beni. Belki gitsem orada Damla'yla göz göze gelsem tanıyacağım onu. Gidemediğim için tanıyamadım. Sonradan hatırladım Damla olduğunu.
Ama çok da yüzde yüz emin değilsin.
Yüzde yüz emin değilim ama çok benziyordu. Çok benziyordu.
Ama sonra da gidip emniyetten bilgi almadın. Damla'yı almışlar mı, bir işlem yapılmış mı onu da sormadın. Diğer kaynakların.
Damla olduğunu sonradan ben düşündükçe hatırladım. O anlar hafıza kaybım vardı bende.
Anladım. Peki şimdi Damla'nın bir arkadaşı vardı, Melisa. Ee, biz Melisa ile bir röportaj yaptık. O da Damla ile ilgili bizi bilgilendirdi. Ama bu arada dediğim gibi e, bu cesedi bulunan kişiyle ilgili de hala Ayhan Özkulluk'la ilgili de hala bazı karanlık noktalar var. Yani bir sürü kişi anlatıyor onunla ilgili bir şeyler ama niye o gün o ormandaydı? Neden Damla'nın telefonu onun yanındaydı? Yanı sıra o gün gündüz elli yaşındaki adam niye on altı yaşındaki Damla'yla bir restoranda yemek yerken görüldü? Sonrasında da demek ki bu ormanlık alana gidildi ve bulunduğunda A, sağ ayağında çorap ve ayakkabı yoktu diyenler var. B, arkadaşı bağlandığında bize Ayhan'ın çırılçıplak cesedinin bulunduğu söylendi. Biz gittiğimizde zaten ceset torbasındaydı herhalde, kaldırıyorlardı dediğini, o yüzden görmediğini söylemişti. Şimdi Melisa neler söylemiş bir izleyelim bakalım.
Kayıp Damla'nın sınıf arkadaşı konuşacak, ortalık karışacak.
İşte dedi tehdit ettiler beni dedi.
Kan donduran iddialar gerçek mi? Damla'yı anne ve babası mı saklıyor?
Evet, aynı e, okulda okuyorduk kendisi. Aynı sınıftaydık. Evet, daha önceden biz ikimiz beraber de kaçtık. Ama e, Ayça, ben, o, Damla hepimiz gidiyorduk. Ama Ayça bu zamana kadar bana da da ona da zarar vermedi. Yapsaydı bana yapardı. Yapsaydı bana yapardı. Nasıl diyeyim sana? Ben iki hafta, üç hafta oldu yani evime geldiğim. Benim Ayça'nın yanında ayrıldı. Ayça'nın zaten cezaevinde olduğu iki hafta oldu. Şu Sedat konusuna gelince şu aklımda kaldı. Benim yeğenim diyor, arabaya bindi. İşte benim yeğenim beni tanımadı diyor. Kendisi madem yeğenini sen tanıdın, yeğenin seni tanımadı. Yeğeninin elini ayağını bağlayıp da evine getiremedin mi? Yeğeninin elini ayağını bağlayıp da evine getiremedin mi? Ve şuna da gelince ben ailesinden şüphe kapıyorum. Yani torunu Yaren bana kalktı dedi, benim dedi e, teyzem dedi, dedemler saklıyor dedi. Dedemler saklıyor dedi bunu. Ondan sonra ben neden dedim, neden saklıyorlar? Bilmiyorum dedi ama dedi sakladığı yerleri de biliyorum dedi bana. Sakladığı yerleri de biliyorum dedi bana. Dedim sen niye dedim gidip dedim polise söylemiyorsun etmiyorsun dedi. Beni tehdit ediyorlar diyor. Hani Yeşim'in üstüne de iftira atmasına gerek yok. Ayça'nın üstüne de iftira atmasına gerek yok. Bunu kendi torunu söylüyor ve Damla'nın da ölüp ölmediğinden de eminim. Yani yaşıyor. Torunu görmüş gözleriyle. Torunu yalan mı söyleyecek?
Ne zaman?
Bu, bundan bir ay öncesi falan oldu. Yani kızın üstüne de iftira atmasına da gerek yok. Bunu saklayan da anne baba kızını. Ne için sakladıklarını da bilmiyorum ama bunu saklayan anne baba.
Kızları hocam daha önce de Ayça kaçırmıştı. on beş gün dedesi Abbas alınca bir numarası var. Arayabilirsiniz. Bu Ayça on beş gün beş altı tane kızı saklamış. Polis de arıyor. Şunlar, bu kız da var içinde, içinde. Arıyor. Kadife Kale'de buluyorlar. Ha ben Ayça'yı suçlamıyorum. Yani illa benim kızımı götürdü, öldürdü, öldürdü demiyorum.
Seyit Bey, ben başka bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi Melisa'nın söylediklerinden yola çıkarak onu izlerken aklıma şöyle bir şey geldi. Damla'nın bu Ayhan Özkulluk ölümüyle alakalı bir ilgisi var. Ee, şüpheli ölüm çünkü. Belki hala cinayet e, üzerinde çalışılıyor. Ve Damla'nın da bu işte parmağı var. Seyit Bey bana bak, ben konuşurken gözüme bak.
Buyurun efendim, tabii tabii. O kameraya bakın diyorlardı ondan.
Duydun mu ne söylediklerimi? Ha. Şimdi bana bakabilirsin. Ee, yani şunu demek istiyorum. Bu kızın, Damla'nın bu cinayetle, bu bir cinayet ve bununla bir alakası var. Ve siz bizim kızımız kayıp diye çıktınız, onu arıyorsunuz. Aslında kızınız kayıp değil. Siz onu bir cinayet davasından korumaya mı çalışıyorsunuz?
Hayır efendim öyle.
Kızınızı saklıyor musunuz?
Öyle bir şey olur mu? Ben niye şimdi buralara geldim?
Olur.
Olur.
O
Olur.
Öyle bir şey olur. Çok da örnekleri var geçmişte.
Hayır biz bilmiyoruz. Ben çok şeylere gittim.
Yani kızım, bakın kızınız cinayet işlenmiş.
Herkes sorabilirsiniz, sorgulayabilirsiniz.
Burada e, bir cinayet işlenmiş, parmağı var bu işte, telefonu orada. Kızınız cinayet şüphelisi olarak aranıyor. O dosya daha kapanmamış diyelim ve cinayetle işte ilgili soruşturma devam ediyor. Ne olacak? Kızınız acaba cinayeti o mu işledi? Yanında biri daha var mıydı? Ne amaçla işledi? Bunun için peşine düştüler. O yüzden siz de buraya çıkıp hayır bizim kızımız zaten kayıp, zaten bu olayla da bilgisi olamaz mı demek istiyorsunuz?
Evet efendim, bizim benim çocuğumla da bir alakası yok bizimle.
Saklıyor musun kızını?
Hayır efendim, neden saklayayım? Evladımı saklasam mı?
Hatta size jandarma söylemişti ya, kızınız Damla bulunursa bu Ayhan cinayetinin sırrı çözülecek.
Hayır hayır Ayça'yla dedi.
Kızın o sır çözülmesin diye mi saklanıyor? Veyahut da saklıyorsunuz.
Hayır efendim öyle bir şey mi?
Çünkü kız geldiğinde zaten her şey ortaya çıkacak.
Evet çıksın.
D N A'dan, parmak izinden.
Tamam çıksın. Ben savcılığa da başvuru da yaptım.
Niye torunun böyle bir şey söylüyor o zaman?
Torunum bana da aynısını konuştu. Size anlattım.
Dedem ve anneannem e,
Hayır bana dedi ki ne? Ben dedi dede dedi. Şeyle dedi yazıştım dedi. İstikrap mı dedi? Ne diyorlar? Onlar dedi. Kızım dedim. Bu sana yazıyor dedim. Bize niye yazmıyor? Ben babasıyım, anası var. Şu.
gösterdi mi size yazışmaları?
Hayır göstermedi. Göster dedim. Hatta bana o öyle deyince
Or, ortada bir taksi de yok gibi sanki. Ayça diyor yani ben kesinlikle H T S'lere de bakılsın. Ben taksiyle gel, ben telefonla aradım.
baksınlar.
Kesinlikle taksiyle gelmedim ama sen bir taksiye Ayça'nın ön tarafta oturduğunu ve kızının da arka taraf ve sarı bir taksiye, ticari taksiye.
Evet benim çocuğumu götürdüğünü diyorum size. Evet götür, evet.
Çünkü daha önce çok olmuş böyle olaylar.
Ama ortada bir taksi yokmuş o gün.
Hocam beni herkese sorabilirsiniz.
O gün ortada bir taksi yok.
Mersin Pınar'da muhtarımıza sorabilirsiniz. Gültepe karakollarına.
Seni niye sorayım Seyit Bey?
Hayır, hayır yani benden yani şey yapmak için.
Şimdi Ayça'nın ablası diyor ki Özlem miydi neydi?
Özlem Bey.
Ee, Yeşim miydi?
Hayır. E, Ayça'nın ablası.
Yeşim.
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 Diyor ki e, o gün diyor Damla mesaj attı Ayça'ya, hadi buluşalım dedi. Ayça da bugün gitmeyeceğim dedi. Hatta teyzesi birisi söylemiş gitme diye. Bu da telefonla ispatlanmış. Yani telefonunu almış ya savcılık, emniyet. Orada gerçekten Damla'dan bir mesaj gelmiş ama Ayça o gün gitmeyeceğini ona söylemiş. Dolayısıyla Ayça taksiye binip sizin oraya gelmiş olamaz. Bu bir. Belki Damla bir taksiye binip gitti, onu bilemem, ya da Ayça'ya gidiyorum dedi. Ama sen Ayça'yla ilişkilendirmek için daha önce geliyormuş öyle arabayla. Belki onu katıyorsun, bu bir. Melisa'nın, bu biraz önce konuşan Melisa'nın bir annesi var. O anne de röportaj veriyor. O da Damla'yla ilgili bize ipuçları verecek. Onu da bir izleyelim.